Herkese selam. A yüz bir dört Ocak'tan itibaren ürün kataloğunu şimdi beraber inceleyeceğiz. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilirsiniz. Şimdi ürünleri beraber inceleyelim. Kiwi filtre kahve makinesi dört yüz otuz dokuz T L. Arzum dikey süpürge bin doksan dokuz T L. Ultra granit basık tencere dört yüz on dokuz T L. Samsung süpürge iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Aprilla erkek bakım seti üç yüz yetmiş dokuz T L. Merkür saç sakal şekillendirme makinesi iki yüz kırk dokuz T L. Arzum seramik tabanlı ütü altı yüz yetmiş dokuz T L. Arzum epilasyon aleti üç yüz yetmiş dokuz T L. Aprilla kaş bıyık epilasyon cihazı doksan dokuz doksan. Aprilla su dalgası maşası üç yüz doksan dokuz T L. Ultra granit derin tencere dört yüz on dokuz T L. Ultra granit tava iki yüz doksan dokuz T L. Vakumlu kilitli saklama kabı üçlü set yüz yirmi dokuz T L. Saklama kabı seti sekiz parça yüz otuz dokuz T L. Aprilla saç düzleştiricisi iki yüz yetmiş dokuz T L. Ayaklı servis tabağı kare yüz kırk dokuz T L. Plastik kapaklı yuvarlak borcam doksan dokuz doksan. Borcam kare tepsi yüz otuz dokuz T L. Çatal kaşık setleri Fiesta sade otuz parça çatal kaşık takımı sekiz yüz doksan T L. Zarif sade otuz parça çatal kaşık takımı sekiz yüz doksan T L. Dalyan sade otuz parça çatal kaşık takımı dokuz yüz doksan T L. Dalyan sade otuz altı parça çatal kaşık takımı bin üç yüz doksan T L. Desenli basamak kırk dokuz doksan, saklama kabı elli dört doksan, oval oyuncak filesi altmış dokuz doksan, Frezya tatlı tabağı on dört doksan, kahve sunum tepsisi on sekiz doksan, üçlü kupalar elli dört doksan, kuplu bardak on dokuz doksan, ayaklı meyvelik yüz yirmi dokuz T L, manuel kollu rende yüz doksan dokuz T L, renkli cam kaseler kırk dokuz doksan, renkli seramik kaseler on dokuz doksan, pratik basmalı rondo yüz on dokuz T L, saklama kabı otuz dokuz doksan, saklama kabı on dokuz doksan, trend saklama kabı kırk dokuz doksan, su matarası yirmi beş doksan, şeffaf küvet elli litre yüz kırk dokuz T L, şeffaf maşrafa on dört doksan, şeffaf kova elli dokuz doksan. A yüz bir dört Ocak'tan itibaren aktüel ürünler kataloğu böyleydi. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz. Her hafta tüm marketlerdeki indirimleri kaçırmamak için lütfen takip et.